Kanolli, kanolli dedin. Al bakalım, bak tadına beğenecek misin?
Azra bu nefis olmuş. Nefis, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bunu menüye ekleyelim, tamam? Tebrik ederim. Çak.
Bravo. Çok etkileyici bir gösteriydi. Çok etkilendim.
Cenk?
Hiç rahatını bozma. Hiç bozulma, hemen kaçıyorum.
Cenk bir durur musun? Cenk bir durur musun? Dur! Ne demek oluyor şimdi bu laf çarpıp gitmeler falan?
Ha pardon, senden izin istemem gerekiyor değil mi benim gitmek için?
Bunun için değil ama ev sahibimin oğlunu dövdüğün ve beni evden attırdığın için özür dilemen gerekiyordu, evet.
Pardon ya, benim yüzümden evden atılmıştın değil mi sen? Eşeklik etmişim, ne yapacaksın? Hoşça kal.
Cenk bir durur musun?
Niye duruyorum Azra ben? Bak kendine ne güzel ev bulmuşsun. Tarık da evini almış senin ne güzel. İşin de güzel böyle, işini de bulmuşsun. Çok da baya baya iyi anlaşıyorsunuz. Ben ne yapacağım burada?
Ne diyorsun sen ya?
Cenk, saçmalama.
Benim yaptığım en saçma şey gelip burada ikinizle konuşmak oldu.
Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne ima etmeye çalışıyorsun sen bize?
Sen boş ver benim ne ima ettiğimi, yorma kafanı böyle şeylerle.
Bir de trip yapıyor, ben uğraşamayacağım gerçekten.
Biz seninle böyle mi konuştuk Tarık? Ha? Böyle mi anlaşmıştık?
Ne yapsaydım? Ha? Kız senin yüzünden hem işinden hem evinden oldu. Şimdi kalktın hesap mı soruyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Siz benim üstümden anlaşma mı yaptınız? Ben doğru mu duydum? Ya siz beni ne sanıyorsunuz? Nasıl yaparsınız böyle bir şeyi?
Azra, bu öyle bir şey değil.
Tamam Tarık, hiçbir şey duymak istemiyorum. Ben duyacağımı duydum. Yazıklar olsun size gerçekten. Hiçbir şeyinizi istemiyorum. Evinizde, işinizde her şey sizin olsun. Sana güvenmiştim ben.